Antalya zaten öğrenci de olsa, bir aile evi de olsa çok pahalı kiralar. Yurt aşırı uygun fiyatta gerçekten. Diğer arkadaşlarımızın verdiği fiyatlara nazaran biz yok pahasına kalıyoruz. 2 yıldır Büyükşehir Belediyesi'nin kız yurdunda kalıyorum. Geçen sene genel olarak bildiğimiz kadarıyla da KYK yurtlarında inanılmaz bir yetersizlik vardı. Bu süreç hepimizi çok kötü etkiledi ve bir ay yani tanıdığımızda kalmak zorunda kaldım. Tabii kendi düzenim oturmadı. Artık neredeyse buradan dönmeye karar verdiğim süreçte belediyeden onay geldi. Başvuruları hemen zaten değerlendirdiler ve dönüş sağladılar. Personeller gerçekten çok ilgili, çalışanlar çok cana yakın, her zaman her sorunumuzu dile getirebildiğimiz insanlar. Yani şöyle, internet sağlanıyor, iki öğün yemeğimiz var ki gerçekten bu çok güzel bir ayrıcalık. Çünkü genelde yurtlarda yemek çok olmuyor ya da KYK'daki yurttaki yemekler mesela çok güzel olduğu söylenmiyor arkadaşlarımız açısından da. Biz o konuda şanslıyız. Herhangi bir sıkıntımız olduğunda mutfakla ilgili veya odalarla ilgili bunları dile getirebiliyoruz. Ve hemen çözüm sağlamaya çalışıyorlar gerçekten.